Ne güzel bir şey yapmışsınız. Ben de arkadaşlarımız haber verince gördüm, çok gurur duydum. O yüzden böyle bir araya gelelim, size teşekkür edelim dedim.
Ben teşekkür ederim bakanım. Anladım. Müdahale etmeleri için arkaya seslendim. Bir bayan vardı, bayağı müdahale etti kendisi. Ben dedim durmayacağım, devam edeceğim dedim. Seslendim. 20-25 kişi de vardı.
Onlar da anlayış gösterdi.
Aynen, anlayış gösterdiler. Siz elinizden geleni yapın dediler. Ben de hiç gaz kesmeden devam direkt Özel Ümit Hastanesi'nin aciline giriş yaptım.
Oraya mı yakındınız?
Aynen. Çevre yolundan geliyorum. Hisar'dan kalkmıştım. Öğlen bir sularında. Tam yolu yaraladım. Çevre yolunda gelirken fenalaştığını gördüm zaten çocuğun.
Kaç yaşlarında, genç mi?
15-16 yaşlarında.
Ay inanmıyorum. Ne kadar da genç.
Hı hı.
Küçük belediyemizden hediyeler size.